Vergi Rehberi'ne hoş geldiniz sayın seyirciler. Bu programda Denetim Turkey yönetici ortağı Sayın Hasan Yalçın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bugün hem sorularımız var izleyicilerimizden gelen, yine mail adresimizi hatırlatalım.
Evet,
Vergi@bloomberght.com sizlerden oldukça ilgi görüyor ama biz gündemdeki bir iki konuya değinmek istiyoruz sorulardan önce. İsterseniz dün çıkan haberlerle başlayalım. Birincisi yurt dışına çıkış yasağı ile ilgili burada zannediyorum 300 bin mükelleften bahsediliyor vergi borcu olan.
evet, evet.
Dün dendi ki iki istisnası var bu anayasa değişikliğinden sonra. Eğer ki yurt dışında önemli bir iş görüşmesi veya iş anlaşması imzalanacaksa, iş görüşmesi gerçekleştirilecekse, bir de kişinin ağır hasta olması durumunda yurt dışında tedavi olması gerekiyorsa yurt dışına çıkabilir dendi ama böyle mi?
Hı hı. Şimdi, evet öyle.
Yani ben yurt dışında iş görüşmeye, imzalamaya gidiyorum diyen çıkabilecek mi?
Evet. Şimdi şöyle, aslında bu yeni bir olay değil.
Hı hı.
Bundan önceki, yani bundan öncekinden kasıt şu an hala geçerli olan kanundaki düzenlemeydi. Yani aslında anayasa değişikliğinden sonra yapılmış herhangi bir düzenleme değil. Daha önceki uygulamada da bu vardı. Eğer siz şirket olarak yurt dışında bir bağlantınız olduğu ya da ciddi iş görüşmelerinizin olduğunu beyan edersiniz ve Maliye Bakanlığı da bunu onaylarsa idare, yurt dışına çıkışınız olabiliyordu.
Hı hı. Hı hı. Peki ne değişiklik?
Bir de ağır hastalık var. İşte eğer ağır hastalık olayı varsa ya da yani yurt dışında bir tedavi görmeniz gerekiyorsa uygulanan bir olaydı. Aslında şu anda değişen bir şey yok.
Hı hı.
Sadece şunu anlıyoruz.
Hı hı.
İş görüşmeleriyle ilgili herhalde Gelir İdaresi, işte Maliye Bakanlığı bu konuda biraz daha esnek davranacak. Fakat bu tam da bizim anayasamıza getirilen hükümleri tam da uygulamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işte biliyorsunuz artık anayasadaki değişiklikte sadece mahkeme kararı varsa yurt dışına çıkış yasağı konabiliyor.
Hı hı.
Buradaki kastedilen mazeretler işte ben yurt dışına gideceğim, gezeceğim gibi bir mazeret ya da işte yurt dışında okulda genelde biliyorsunuz belli bir dönemlerde veliler hep mezuniyet törenlerine gidiyor.
Hı hı. Evet.
İşte oğlumun mezuniyet töreni var, oraya gideceğim gibi bir mazeret değil.
Peki nasıl kanıtlanacak? Yani bunun önemli bir iş anlaşması oldu.
Bu önemli. Genelde buradan yeni düzenlemeden şunu anlıyoruz. Daha doğrusu düzenleme değil de açıklamalardan şunu anlıyoruz. Maliye Bakanlığı bu konuda biraz daha esnek davranacak.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir fuar olabilir ya da herhangi bir iş mektubu olabilir ya da bir görüşmeyi bu mitingleri ya da diğer şeyleri belgeleyen herkese bu konuda esnek davranacak. Burada tabii Maliye Bakanlığı şu anda bir kanun var, bir de anayasa var.
Hı hı.
Kanun, idare sonuçta bu kanuna uymak zorunda. Kanun değişmediği sürece aksine bir uygulama yapması olası değil. Kesin çözüm daha önce de bir önceki programda da söyledik. Bu kanun maddesinin bir an önce değişmesi. Yoksa bu ara çözümler yine kendi sorunlarını gündeme getirecektir.
Peki şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Ömer Dinçer'in bir açıklaması da bu prim borçlarına ilişkin oldu.
Evet. Hı hı. Evet.
Faiz oranları düştü, enflasyon düştü ama prim faizleri halen yüksek. Biz bunları aşağı çekeceğiz. Af kesinlikle yok dedi Dinçer.
Şimdi doğru söylüyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığımız zaman aslında sürekli bu vergi afları, prim afları sürekli gündemdedir.
Hı hı.
Ve genelde de bir af biter, yeni bir af beklentisi başlanır.
Hı hı.
Ama hiçbir tane vergi affı yok ki vergi asıllarını ya da bu prim asıllarını kaldırsın ya da azaltsın.
Yani ana para korunacak.
Ana para hep korunur. Faiz uygulaması ise her zaman faiz uygulaması 6183'e göre bizim işte kamu alacaklarını, amme alacaklarını koruma altına alan faiz uygulamaları da genelde hep piyasa faiz hadlerinin biraz üstündedir ve enflasyonun da üstündedir.
Caydırıcı amaç.
Caydırıcı olması açısındandır. Biz bu açıklamalardan şunu anlıyoruz. Yeni gelecek bu işte tahsilatın hızlandırılmasını ya da mevcut borçların hızlanması için gelecek faiz oranlarının enflasyona yakın, belki enflasyondan daha aşağıda olabilir.
Peki dönemi acaba belli mi?
Yani
Biliyor musun?
dönemi belli değildir ama uygulama şu şekilde olur. Genelde işte şu anda bir af söylentisi başlayınca vergi mükelleflerinde bir rehavet olur ve ödeyecekler de ödememeye başlar. Ama genelde şöyledir. Çıkmadan 6 ay ya da 8 ay öncesi bir dönemi kapsar. Ya da işte belli bir dönem vardır. 3 ay, 6 ay önceyi kapsar. Yani şu anda bir dönemi yok.
Evet.
Ama ciddi bir borç yükü var özellikle bu krizden dolayı. Birçok mükellefimizin bundan yararlanacağı kanısındayım yani.
40 milyar liralık bir alacaktan bahsediyor.
Evet. Tabii o...
Bir de iflas etmiş içinde firmalar var. Şimdi bunların tahsili belki de hiç mümkün olmayacak.
Evet.
Bu en azından faizlerin silinmesi sizce söz konusu olabilecek mi?
Şimdi iflas etmiş zaten ödeme güçlüğü içinde ve iflas etmişse oradaki alacakların aslında büyük bir kısmı da öyledir. Yani bu söylediğimiz tahsili artık imkan kalmayan alacaklardır. Yani bunların faizini de silseniz, neredeyse ana parasını belli bir oranda düşüreceğiz deseniz de ödenme imkanları pek yok.
Evet.
Bunların hepsinin istatistiği vardır aslında hem Maliye Bakanlığı'nda hem kamuda. O istatistiklerin hepsi vardır ki beklentiler de genelde o alacakların bundan hiç yararlanmayacağı ve gelmeyeceği varsayım üzerine kurulur yani.
Evet.
Evet.
Peki isterseniz sorulara geçelim.
Evet.
Oldukça çok soru var.
Evet.
İsterseniz ilk soruyla başlayayım. Tekstil işiyle iştigal eden bir firmayız. Mal sattığımız firmalardan bir tanesi iflas ertelemesi almış olduğundan bu firmayla ilgili alacaklarımızı tahsil edemiyoruz diyor izleyici.
Hı hı.
Bu alacaklar için karşılık ayırabilir miyiz? İflas erteleme uygulaması nedir?
Şimdi iflas erteleme uygulaması aslında son zamanlarda özellikle 2003 yılından sonra aktif olarak uygulanmaya başladı. Şimdi iflas ertelemesi daha önce Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan bir düzenlemeydi. İşte bu 324. maddede Türk Ticaret Kanunu'nda böyle bir düzenleme vardı. Fakat çok da uygulanamıyordu. Yani hakimler iflas ertelemesi kararını çok da hukuki sonuçlarını yani uygulamıyorlardı. Ne zaman 2003 yılında İcra İflas Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı ve iflas ertelemesi almış şirketler artık belli bir koruma altına alındığı için bu uygulama aktif hale geldi. Bunun özet itibariyle iflas ertelemesi almış bir şirketten olan alacağınız şüpheli alacak yazabilirsiniz. Ama en son bu aksi yönde görüşler vardı. Fakat Maliye Bakanlığı arka arkaya verdiği birkaç tane özelgede bu iflas ertelemesi almış şirketlerden olan alacakların şüpheli alacak ayrılacağı yönünde istikrarlı kararlar vermeye başladı. Özet itibariyle bu iflas ertelemeye ilişkin bir iki tane cümle daha söyleyeyim isterse.
Buyurun.
Bu iflas ertelemeden işte iflas borç batağında olan firmalar bundan yararlanabiliyor. Borç batağından kasıt bu hukuki terim olarak da artık uygulanmaya, kullanılmaya başladı. Aktifleri pasiflerini karşılamayacak firmalar iflastan önce iflas aşamasında bir iyileştirme ve geliştirme projesi sunurlarsa mahkemeye, mahkeme bunlar için bir iflas ertelemesi verebiliyor. İlk yıl bir yıl oluyor. Daha sonra da uzatmalar oluyor.
Evet.
Dün hatta bu konuda yine gazetelerde bir haber vardı. Bir şirketimiz ki daha önce de başarılarla dolu bir şirketimiz 2 yıllık bir sürede iflas ertelemesi almıştı. 2 yıl içinde de şu anda iflas ertelemesinden çıktı. Yani borçlarını ödeyebildiğini gösterdi. Aslında eğer iyi uygulanırsa hem borçları hem alacakları koruyan iyi bir uygulama. Böyle.
Bir başka soru, bir inşaat firmasıyız. Birçok ihaleye giriyoruz ama bu ihalelerin bir kısmını kazanıyoruz. Alamadığımız ihaleler için yaptığımız harcamaları gider yazabilir miyiz?
Evet. Burada gider yazılabilir. Bu her ihaleyi alabilmesi giren her firmanın söz konusu değil.
Hı hı.
Bu nedenle ihaleler için yapmış oldukları her türlü maliyetleri gider yazabilir firmamız.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tür bir sınırlama yok.
Ailemize ait bir limited şirketimiz var diyor bir başka izleyicimiz.
Evet.
Bu şirketten ortaklarımız zaman zaman ödünç para almakta. Bu işlemlerin vergisel mahsuru var mıdır?
Var. <laughs> Şimdi bizim zaten şirketleşmeye bakarsanız Türkiye'de daha çok aile şirketlerin kurumsallaşması ya da aile şirketlerin şirketleşmesi şeklinde olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle bazen Aile fertleri şirketleri kendilerinin öz malı gibi hissederler.
Hı hı.
Oysa şirketlerden belli hakları vardır. Ortaklık payları, işte kar payı alma gibi ve diğer bazı hakları vardır.
Hı hı.
Şirketin parasını istedikleri gibi çekemezler. <laughs> Çekerlerse evet, burada transfer fiyatlandırması gündeme gelir ve cezai müeyyidelerle karşılaşırlar. O yüzden çekmesinler.
Evet.
Yani yıl sonunu bekleyip kar payı alsınlar. Yani öyle bir <laughs> evet.
Biraz zor gibi sizin söylediğiniz. Peki, başka bir soru. Şirketimiz yabancı bir firmayla ortaklık görüşmesi yapacak. Ancak şirket değerinin nasıl hesaplanacağı konusunda yeterli bilgiye sahip değiliz. Bu konuda bilgi verebilir misiniz diyorlar. Ödenen vergilerin şirket değerine etkisi var mıdır?
Evet. Şimdi tabii bu biraz hafif vergi dışı ama yine de onu bir toplayalım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şirketlerin değerlemesi aslında üç farklı bazda yapılıyor.
Hı hı.
Biz üç farklı bazda baktığımız zaman çok farklı kriterleri var. Bu bir sömestr üniversitede ders konusu olacak da geniş bir konu.
Hı hı.
Çok özetlersek bunlardan bir tanesi bizim aktif bazlı yöntemle hesaplanan şirket değeri dediğimiz.
Hı hı.
Bu aktif bazlı sadece şirketin mevcut defter değeri, servet değeri ve net aktif değeri dediğimiz kapsamdaki.
Hı hı.
Diğeri gelir bazlı yaklaşım dediğimiz ki en fazla kullanılan indirgenmiş nakit akit yöntemine göre hesaplanan değerdir ve en çok da ona göre hesaplanır.
Hı hı.
Bir diğer de piyasa bazlı şirket değerlemesi vardır.
Evet.
O da daha çok işte piyasa oyuncularının kullandığı daha çok çarpanlarla ve diğer eş bir firmanın verilerinden hareket ederek hesaplanan değerdir.
Hı hı.
Ama en geçerli olan ve uluslararası literatürde de en geçerli olan ve bir firmanın gerçek değerine yakın bir hesaplamayı yapan indirgenmiş nakit akış yöntemine göre hesaplanan değerdir. Bunun mantığı şudur.
Hı hı.
Belli bir periyotta bir firmanın elde edeceği gelirlerin net bugünkü değerini bulmaya çalışırsınız. O da şirketin değeri olur.
Evet.
Ha, burada vergi nerede? Vergi şu tabii. Eğer firmanız nakit akışı yaratıyorsa bu vergi de ödüyorsunuzdur anlamına gelir.
Hı hı.
Çok vergi ödüyorsanız çok net nakit akışı vardır.
Nakit akışınız vardı.
O da firmanın değerini etkiler.
Hı hı.
Tabii bir iki tane burada kıstas ve önemli noktalar var.
Hı hı.
Eğer ödenen vergi stopaj şeklinde vergi ise çok etkisi olmaz.
Hı hı.
Çünkü o zaman siz sorumlu niteliğinde ödüyorsunuz.
Hı hı.
Ama yaratmış olduğunuz kurum kazancından dolayı ödüyorsanız bu yararlanır. Ama burada izleyicimize biz çok net bir şey söyleyelim. Eğer böyle şirket değerlemesine kadar gelecek büyük bir şirketi varsa burada profesyonel yardım alsın.
Peki, diğer sorulara geçelim isterseniz.
Çünkü evet.
2 dakika süremiz kaldı.
Evet.
Bir başka izleyicimiz diyor ki 2005 yılında mal aldığımız bir firmaya 2009 yılında bir inceleme yapılmış. Ve firmanın naylon fatura düzenine ilişkin vergi tekniği raporu yazılmış. Bu rapor ışığında bize de 2005 yılında aldığımız mallarla ilgili KDV'ye ilişkin inceleme aşamasındayız. Önümüzdeki hafta tutanakları imzalayacağız demiş izleyici. Biz bu malı gerçekten aldık. İrsaliyemiz, stok kartlarımız ve aldığımız malı sattığımız Satış faturalarımız, ödemelerine ilişkin banka evraklarımız var. Tüm dosyalarımız hazır. Bu şekilde bize belirli bir rakam söylemiş, faize çıkıyor.
Evet.
Biz elimizdeki bu belgelerle dava açsak kazanır mıyız ya da uzlaşırsak ne kadar uzlaşmalıyız?
Şimdi bu naylon fatura olayı aslında Türkiye'nin yıllardır gündeminde olan bir olay.
Hı hı.
Burada 2009 ve 2005 geçti. 2009'da inceleme herhalde. 2005 yılında biz faturayı almıştık.
Hı hı.
Buradaki kıstas şu, vergi tekniği raporunun içeriği önemli. Eğer vergi tekniği raporu düzenleyici ise, yani bunların mal aldığı şirket düzenleyici olarak vergi tekniği raporu yazılmışsa hakkında işleri biraz zor.
Hı hı.
Ama kullanıcı olmasından dolayı vergi tekniği raporu varsa biraz daha kolay.
Hı hı.
Ama her halükarda bunlar gerçek bir mal alışı yaptıysa bu firma her halükarda yargı yoluna gitmesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bir oran vermek çok zordur yargıya intikal eden olaylarda. Çünkü hepsinin spesifik özellikleri olduğu için biz yine de eğer gerçek mal almışlar ve bunları da iddia edebilecekleri evrakları varsa yargıya gitmesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uzlaşmada çok fazla istedikleri sonucu almazlar. Sadece ceza ve cezada bir indirim olur.
Hı hı. Hı hı.
Vergide indirim olmayacağı için faizi de çok etkisi olmaz.
Hasan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Süremizin sonuna geldik. Çok soru var. Ben size ileteceğim.
Evet.
Bu soruları haftaya da devam edeceğiz sayın seyirciler.
Evet.
O zaman haftaya kadar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.